Kerem, biz bu videoyu kime çekelim biliyor musun?
Kim abi?
Bu bezin o şekilde su çekmediğine, hani çektiğine inanmayanlar varmış abi. Sen şurayı çek, biz bu videoyu o inanmayanlara çekelim abi. Tamam mı? Biliyorsun az önce yağmur yağdı Ereğli'de.
Evet.
Şimdi bezimizi böyle koyduk ya. Biz diyoruz ki bu bez diyoruz tek seferde suyu bak arkasından peçeteyi getir abi, kuru. Anladın mı? Hatta getirelim mi peçete? Aslında öyle yapmak lazım. Tek seferde diyoruz. Aha diyoruz bu şekilde alıyor. Ve kuru, hani iz yok bak, gördün mü?
Evet.
Aynı şekilde diyoruz abi. Camda da bu işlemi görüyor. Şu şekilde atıyoruz. Çekiyoruz abi tek seferde. Hem cam hem kaporta diyoruz. Tek seferde elliye seksen Twisted bezimiz stoklarda diyoruz. Çıkın çıkın gelin. Sizleri Zonguldak Ereğli Titocar Bayisi'ne bekliyoruz. Selamünaleyküm.